Temmuz zammı enflasyon farkları ne zaman ödenecek? dört C emekli, S S K ve Bağkur emekli maaş farkı yattı mı? Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Temmuz zammı enflasyon farkları ne zaman ödenecek? Sorusunun yanıtı sorgulanan konular arasında yer alıyor. Enflasyon oranlarının açıklanmasının ardından emekli ve memurların maaş zamları belli oldu. Zamlı maaşlar sekiz Temmuz'da hesaplara yatarken, S S K ve Bağkurlu emeklinin maaş farklarının ne zaman ödeneceği merak ediliyor. Kurban Bayramı'nın geride kalmasının ardından maaş farkları için gelecek açıklamalar yakından takip ediliyor. Son dakika haberine göre S S K ve Bağkur emeklilerinin zamlı maaşları on yedi Temmuz'da yatmaya başlayacak. Ödemeler tahsin numarasının son hanesine göre yapılacak, yüzde kırkın üzerinde zam alan emekliler zamlı maaşlarını almak için fark ödeme takviminin açıklanmasını bekliyordu. Zammın ardından tarihler belli oldu. İşte, zamlı emekli maaşı ödeme takvimi, tahsis numarası son rakamı dokuz, yedi virgül beş olanlar ayın yirmi beşinde, tahsis numarası son rakamı üç virgül bir olanlar ayın yirmi altısında, tahsis numarası son rakamı sekiz, altı virgül dört olanlar ayın yirmi yedisinde, tahsis numarası son rakamı iki virgül sıfır olanlar ayın yirmi sekizinde yapılacak. S S K emekli maaşları için ödemeler, tahsis numarası son rakamı dokuz olanlar ayın on yedisinde, tahsis numarası son rakamı yedi olanlar ayın on sekizinde, tahsis numarası son rakamı beş olanlar ayın on dokuzunda, tahsis numarası son rakamı üç olanlar ayın yirmisinde.